Şimdi daha önce yapılmış olan bir dönüşüm dosyamız var. Bunun üzerinden anlatacağım size E D elliden I T R F'e dönüşümünü. Biliyorsunuz E D elli ile I T R F arasında X ve Y yönlerinde bir yönde. X yönünde yüz seksen, işte yüz elli ile yüz seksen metre arasında diyelim. Y yönünde de yirmi beş metre ile atıyorum kırk metre arasında bir koordinat farkı çıkıyordu. Bu yöresel olarak, bölgesel olarak hatta mahalle bazlı bile değişmektedir. E D elli koordinatları her zonun kendisine ait, her belki ilçenin, belki her mahallenin kendisine ait dönüşüm parametreleri. O parametreleri kullanarak yapmak zorundayız. Burası örnekte olduğu gibi bir bölgenin hem bu parsel için geçerli ve etrafı için geçerli olan parametreleri var elimizde. O parametreleri de ortak nokta olarak e, hazırlanmış vaziyette. Onu da diğer ekrandan buraya getirdiğimde göreceksiniz. kırk bir doksan beş numaralı noktanın E D elli koordinatları, altta da I T R F koordinatı var. Yine sıfır yüz üçün sıfır sıfır yüz üçün E D elli, sıfır sıfır yüz üçün I T R F koordinatı var. Bunların da yine, yine Word dosyası olarak da aynı dosyanın burada yan yana da bunları görebiliyorsunuz. E D elli ve I T R F olarak. Aynı noktanın E D elli koordinatı ve I T R F koordinatı. Diğer tarafta da alt altaydı çünkü o işlem görmüş. Yani daha önce kullanmış zonu. E, hazır olduğu için ortak noktaları. E, iki dosyayı da, yani aslında bunun hem E D ellisi hem I T R F var. Buradan da referans olarak da ekrana getirelim diğer e, dosyayı da I T R F olarak. Öteki de gelsin. Aslında yapıldı ama yine farkını görün diye getirdim. Biri e, I T R F International Terrestrial Reference Frame diye uluslararası yerel referans ağı olarak I T R F koordinatları. Diğeri de Europe bin dokuz yüz elliye göre E D elli koordinatları. Demek oluyor ki işte ortalama olarak buradan bir ölçü aldığımızda e, aşağıda şurada görüyorsunuz. E, ortasından ortasını alırsak aşağı yukarı yüz seksen metrelik bir yönde fark. E, tek yönde de aldığımız zaman da yine e, hemen hemen iz düşümü olarak getirirsek yan tarafa yirmi altı otuz metrelik, işte şöyle bir yere gelse aşağı yukarı e, otuz kırk metrelik belki bir fark çıkıyor. E D elli ile I T R F arasında. Dediğim gibi bunlar mahalle bazında belki semt semt e, bölgesine göre E D elli ve I T R F parametreleri e, oluşturmak zorundayız. Yani E D elliler aslında I T R F gibi bir zonun içerisinde, işte İstanbul'da kullandığımız zaman ne yapıyorduk? otuz derecelik, üç derecelik olarak alırsak İstanbul'un bir kısmı Silivri'den e, belki işte Bursa'nın daha ilerisi Eskişehir sınırına kadar otuzla iniyordu aşağıya kadar. Ta ki Antalya'yı, Fethiye'yi, Marmaris'i belli bir kısımlarını e, Fethiye, belki Marmaris'i almıyordur ama Fethiye'yi, Antalya'yı e, otuz e, dilimiyle gidiyorduk. Ancak E D elli öyle değil.
Evet, şimdi burada yüz seksen metre ölçeriz. Yani iki noktanın arasındaki hassas bir şekilde ölçsek buradaki bir numarayla buradaki beş numaralı noktanın koordinatları aslında ikisinin arasında e, aşağı yukarı yüz seksen metrelik X yönünde, otuz altı metrelik de Y yönünde olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Şimdi bunun için tabii ki referans nokta yapılmış iş ama yine tekrardan bir sıfırdan yapıyormuş gibi yapalım. Referansımızı kaldıralım. Görmeyelim bunu artık. Size göstermek için yapmıştım bunu. Bizim elimizde E D olan dosyamız var. Ortak noktalarını biraz önce açmıştık. Word dosyası olarak ekrana getirmiştim. Bunun da parametreleri burada hazır vaziyette. Şimdi bu parametreleri kullanarak E D elliyi I T R F'e dönüştürelim. Hesabın içerisinde, dönüşümün içinde afin dönüşümüyle yapalım bu işlemi. Eğer daha önceden içerisine dönüşüm noktalarını, koordinatlarını girmiş olsaydık, şimdi burada liste halinde, yazı halinde var. Aynı zamanda birin nokta numara X ve Y koordinatları, ikinin de aynı şekilde içinde nokta olarak girildiği için bulunuyor. Yani ben buraya bir dersem birin direkt otomatik ne oldu? İçerideki E D elli koordinatlarını aldı getirdi. Biraz önce ben deneme mahiyeti olarak girmiştim burada. Bunu da bana Y'sini biraz önceki girdiğim şekilde getirmişti. Eğer dördü deseydim dördünkünü getirdi. Şimdi benden dördün değerlerini, şey I T R F değerlerini istiyor olacak. Şimdi dördü getirdim. dördün benden I T R F koordinatlarını girmemi istiyor olacaktı. Tabi burada e, liste halinde e, içerisinde e, girmediğimiz için sadece bize parsel köşege koordinatları, bunlardan dönüşüm yapmayacağız. Tabii ortak noktalarından yapacağız bunu. E, listemizdeki Word dosyasındakilerini buraya almamız gerekiyor. Daha önce oluşturmak, burada tek tek manuel olarak girecektik. Şimdi böyle bir şey yapmıyoruz. Sizin elinizde varsa direkt dosyadan alarak yapacağız bunu. Ortak noktaları dosyadan yükle. I T R F'ten E D elliden I T R F doksan altıyı ortak noktaları seçtiğim gibi benim biraz önceki Word dosyasındaki hazırlamış olduğum bana verilen İnegöl bölgesine ait data üzerine çalışıyoruz. Oranın bana E D elliden I T R F koordinatlarını ekrana getirdi. Yukarıda I T R F'ten E D elliye, burada da E D elliden I T R F'e olan koordinatları ekrana getirdi. E D elliden I T R F'e olan koordinatlar da burada e, küçültürsek, yan yana koyarsak ekrandakilerle burada aslında bir nevi e, tek tek bunları giriyor olacak. Biz aslında oluşturduğumuz için direkt oradan çekmiş oldu. Buradan sonrası işlem için e, öncelikle bir kontrol yapma olabilirsiniz checkout için. Buradaki dönüklük Ortalama hata miktarını görebiliyorsunuz dönüşüm yapmadan önce. Eğer koordinatlarla ilgili olarak Y'den, yani normal şartlarda eski koordinatla yeni koordinatları yer değiştirecekseniz I T R F'ten E D elli, elliden I T R F'e, onu da burada tek tuşla gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunları kontrol ettikten sonra dosyaya ortak noktaları eğer manuel girmiş olsaydık kaydedecektik. Bir dosyamız olmuş olacaktı. Artık O R T uzantılı e, text dosyası halinde. Onu da ekranı açarsak biraz önceki e, kullandığı dosya aslında bu. Tabi burada alt alta getiriyor çünkü e, format tipi ona göre hazırlanmış. Text dosyası olduğu gibi ASCII bir dosyadır. Bunu kendiniz de elde, Notepad'de, text editöründe manuel olarak da girme şansınız var. Bunu yaptıktan sonra işlemi hesap makinesine basarak tüm projeye uygulanacak onaylıyor muyuz? Evet, onaylıyoruz. Dönüklük bu dedi. Ee, benden afin parametrelerini kaydedeceği bu dosyanın hem e, dönüklük parametreleri olarak dosyasını oluşturuyor. Ya iste aynı dosyayı verebilirsiniz. Benim e, bu parselle ilgili olarak kullandığım dosyanın adını aynısını vereyim. Küçük harfle kullanmışım. Burada da aynı şekilde yapalım. Parsel e, yukarıda buradan görüyorum ben bunu. Alt tire E D elli demişim. E D elli afin olarak bunu kaydettim. Şimdi tüm görüntü dediğimizde e, artık bizim koordinatlarımız e, E D elli koordinatlarıyla dosyamızı komple yerine oturtmuş olduk. Bundan sonrası dosyamızı yeni adla kayıtlı artık I T R F olarak ve bu yazıyı da değiştirerek I T R F olarak saklayabiliriz. Yazıyı değiştirmek için ne yapıyorduk? Seçip E D elli koordinat sistemlerini kaldırıp I T R F doksan altı, bunu da alttan e, istersek Türkçesini veya İngilizcesini de yazarak gerçekleştirebiliriz. Oluşturduğumuz afin dosyası da daha önceden not defteriyle açtığım için buradan otomatikman karşıma geldi. Üzerine çift tıklarsam açabiliyorum. Ama eğer daha önce yapmadıysanız birlikte aç diyerek e, Notepad'de veya işte Notepad gibi editörlerde açabilirsiniz. Tam ekran yaptığımızda da buradan da izleyip görebilirsiniz. Afin transformasyonu ortak noktalar eskiler ve yeni koordinatlar olarak. Eskiler E D elli idi. Biz E D elliden I T R F'e dönüştürmüştük. Burada da dönüşüm parametrelerini katsayıları ile birlikte e, uygulamış olduğu ve hata miktarlarının toplamını e, ekrana getiriyor. Bu dosyada çalıştığımız klasörün altında text olarak saklamış oluyoruz.